Bu auto yapayım mı? Alt, otomatik.
Hı.
Ay ne kadar Ne yapacak baba abi?
Hı?
He, oradan geçmeye çalışacak. Baba.
Hı.
E, giderken ben araba sürebilir miyim? Çok eğlenceli de araba sürmek.
Bak kıramıyor, bak ne kadar sağlam. Görüyor musun? Bak atıyor, kıramıyor bak.
Baba taklık mı onlar? Ben kıyayım mı?
<laughs>
Baba baba.
İyi kaçtı ha. Kırıldı.
Baba, e, sonra ben araba sürebilir miyim?
Bakarız kurban.
Yani evet diyorsun.
Olabilir.
Ay kayar işte. Kaygan diyor.